Bir iyilik vardı. Ben biliyordum. Biraz da şu yeni gelen hocanın etkisi oldu ama.
O zaten Rabbimin en büyük kıyağı. Ensemizden tuttu çıkardı bizi.
Vallahi şaşılacak şey. Yani ben mesela hayatta esrar çekip adam doğrayan birisine dinden, diyanetten bahsedemem. Korkarım bir defa. Ne yapacağı belli mi olur? Adam zaten kendinde değil. Nevri döner, kalkar dengesiz bir hareket yapar.
Çok şükür.
Hocanın alnından öpmek lazım. İnsanlık namına serseri berduş dememiş, tutmuş döndürmeye çalışmış.
Elhamdülillah.
Yani hakikaten ben olsam böyle itle kopukla hayatta muhabbet edemem canım.
Hey! Yavaş ulan!
Pardon Necmi Beyciğim.
Ulan bu harbi harbi konuşuyor be. Belgeselcilerin haberi var mı bu canlıdan Memduh?
Yoktur abi herhalde. Olsa acilen koruma altına alırlardı arkadaş.
Kabadayılar neden kulak keser biliyor musun? Bu kulak kepçesinde sinir yoktur. Yani çok acımaz keserken. Ondan ziyade içerdiği didaktik bir anlam var. Kendi söylediklerini toplamıyorsa o kulak kepçesini at gitsin manasındadır. Baba, elinde ilk defa kitap görüyorum. Ne bu? Cinali Külliyatı mı? Evrim teorisi ve gerçekler. Şş, Necmi Aga, kim şu aksakallı mübarek?
Darwin. Evrim teorisini yumurtlayan lavuk.
Adamda evliya tipi var lan, çarpılma sonra. Ne iş? Niye okuyorsun bunu?
Her türlü gerçekle ilgilenmek lazım birader. Hususuyla bizi direkt ilgilendiriyorsa.
Baba sen yine zebercet yumurtlamaya başladın ama. Evrim teorisindeki gerçekten sana ne?
Dedelerinin ne olduğu, nereden geldikleri ilgilendirmiyor mu seni Nusret?
Dedeni mi anlatıyor kitapta?
Ya ne zekavet adamsın bu oğlum. Adem babamızdan Adem.
Boş ver şimdi ya.
Duygu?
Ne var hayatım?
Yuh! Ne var hayatım dedi ya. Adama bak. Ya bırak abicim, Allah'ını seversen ya, bırak sen. Ya hiçbir şey olmuyor. Ne epik, ne lirik, ne didaktik. Yani hiçbir konsepte uymuyorsun ki. Duyguyu oynuyorsun, duyguyu. Duygudan eser yok. Eseri oynasan.
Ama bak aksakal dedenin selamıyla geliyorum dedi, doğru.
Aha. Bak kendi gelememiş adamını göndermiş. Şimdi abicim adam yaşlı, romatizma falan değil mi? Ayrıca bu adamı gecede 500 kişi görüyor en az. Nasıl yetişecek?
Veyahut er geç bunun farkına varır ve o gerçek aşkı asıl sahibine iade edersin.
Yani?